Merhaba arkadaşlar, ben Utkucan. Bugün sizlerle birlikte Crash oynayacağız. Crash'ın 5. bölümü, ara bölümden önceki bir. Ara bölümden bir önceki bölüm. Bu bölümü artık geçmek istiyorum. Yaklaşık bir saattir bu bölümle uğraşıyorum. Artık bitsin. Dün gece oynadım. Sabah kalktım oynadım. Video çekmedim ama sadece oynadım. Sabah oynadığımda öldüm. Kanlarım bitti. Game over oldum yani. Game over olunca tüm oynadığım bölümler falan hepsi gitti. Öyle olunca ben de hepsini tekrar oynamak zorunda kaldım. Çünkü video çekiyorum. Videoyu öyle yarıda bırakmak olmaması için kestim. Sıfırdan başladım. Oynadım, oynadım, oynadım. Daha sonra işte bu olayı biraz araştırdım ben. Yani olayı derken neden ben böyle direkt sıfırdan oyuna başladım diye. O emülatörün şeylerine baktım, ayarlarına falan baktım. Bir şey buldum. Load save falan olayı varmış. Mesela siz oyunun birinci bölümündesiniz mesela. O oyunun birinci bölümündeyken bir kere save yapıyorsunuz slot 1'e. Ondan sonra ikinci bölüme geçtik diyelim. İkinci bölümdeyken de mesela ikinci bölümdeyiz. Slot 1'e yeniden kaydediyoruz. Bu sefer ikinci bölümü kaydetmiş oluyor. Ah! Orada üstüne basmıştım. Çok iyiyim, kahretsin. Az önce buraya kadar bir canla geldim. Videoyu kapadım ondan sonra. Çünkü videonun bu süresi bayağı bir uzun oldu. Dedim sıkılmasın biri izleyen birisi oyunda dedim. Çok iyi düşünmüşüm. Hop, bonus. Artık sonuna yakınız yani. Bu onun göstergesi. Evet. Neyse, canı aldık, yeterli. Şifresi gerek yok zaten. Biz oyun oynarken save yapabiliyoruz. O yüzden gerek yok. O dibe.
Yaprak yoktu. Atladık. Evet. Bir kere öldüm ve geçtim. İşte bu ya, yeter. Kaç saattir ona uğraşıyorum. Aman tanrım. Bir bölüm daha mı? Çok özür diliyorum. Bir bölüm daha varmış galiba, ara bölüm. Çok üzgünüm. Bunu bilmiyordum. Hemen devam edeceğim ikinci videomla. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler.